Kuzey Irak Bölgesel Parlamento seçimi sürecini takip etmek amacıyla Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Kifri'ye ziyaret gerçekleştirerek Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı'nda temaslarda bulundu. İl Başkanı Sezgin Bayatlı ile bir araya gelen Muhtaroğlu, buradaki Türkmen varlığının bu seçim ile güçlendirilmesi gerektiğini vurgulayarak Kifri'deki Türkmen vatandaşlarının bu seçime aktif katılım sağladığını ifade etti.
Geldik yakından takip edelim seçimi. Geldik Irak Türkmen Cephesi'nin burada Kifri İl Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Milleti gördük kalabalık bir şekilde. Millet de çok morali yüksek. Yani gerçekten sevindik. Çok güzel bir manzaraydı. Kadınlara buradan sonsuz şükranım bildirirəm. Büyük bir sayıda kadınlar burada. Şahsiyetlerimizi gördük. Orada gelen insanlarımızı gördük. İyi bir şekilde burada milletimiz katılıp seçme ve şer'i temsilcisinin adayına oyunu verip, çünkü Kifri'de olan Türkmenler her vakit bunlar davalarına bağlıdılar. Türkmen milli davasından hiçbir vakit bir günden bir güne ayrılmadılar. Onun farkında olduğu için iyi bir şekilde katılıplar ve Irak Türkmen Cephesi'nin adayına oylarını veripler. Ben buradan seslendim Irak hükümetine. Dikkatli olsunlar. Yani istirik bu yarışmaya adil bir şekilde olsun, şerif bir yarışma olsun. Madem ki demokrasi bir ameliyadı, gerçekten gerek o demokrasiyi tatbik olsun.
Muhtaroğlu daha sonra terör saldırısında şehit edilen Kifri'deki Bayat Aşireti Başkanı Hüseyin Alluş'un mezarı başına giderek şehidin ruhuna Fatiha suresi okudu.